Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Beşiktaş'ı konuşacağız. Konyaspor karşısında iki sıfırlık bir galibiyet aldı Beşiktaş ama oyun olarak yine tatmin etmedi. Ee, hoca ile alakalı konuşacağımız şeyler var. Semih'i konuşacağız yine aynı şekilde. Onun haricinde bugün e, bazı gelişmeler yaşandı. Hem e-bilet konusunda Beşiktaş Passolig'le çalışmaya devam edecek. Ee, diğer kulüplerin henüz kararını vermiş değil ama o bilet, Biletix ve Passolig e, olmak üzere üç tane artık e-bilet e, platformu var ve bu, bu platformlardan birini tercih edecek kulüpler, hangisi daha avantajlı olursa e, kendileri açısından ve bu şekilde bilet satışını gerçekleştirecekler. Beşiktaş da burada ilk adımı atan ve Passolig'le e, tekrar anlaşan kulüp oldu. Ee, onun haricinde Emirhan Delibaş. Emirhan kardeşimizle alakalı bir problem var. Ee, ve bugün kulüpten bir açıklama geldi. Kendisinin, kendisiyle e, karşılıklı anlaşılarak yollar ayrılmış. Yani daha doğrusu göndermişler çocuğu. İşin özü bu yani. Yani kısacası bu. Benim anladığım oradan Türkçesi, gönderdik biz bu arkadaşı. Biz bu şekilde davranışlar istemiyoruz diye. Şimdi bunların sebeplerine gireceğim. Bu topa kimler girdi? Ee, onu bir tahmin yürütmeye çalışacağım ki benim tahminlerim çıkar yani. Güzel tahmin ederim. Ee, şimdi nereden başlayalım, nereden başlayalım? Abone isteyeceğim. Artık abone isteyeceğim yani. Artık bir abone ol tuşuna basın ya. Bak Beşiktaşlılar, bak Beşiktaş'la alakalı video çekmediğim zamanlar çok linçlediler, çok linçlediniz beni. Bir videoya bir like atın, zili açın. Beşiktaş'la alakalı e, videolara artık ağırlık verdik. Gördüğünüz gibi yarın akşam da hem Fenerbahçe hem Galatasaray hem de Beşiktaş için e, teknik analiz gelecek arkadaşlar. Her hafta içi artık tek-, teknik analiz çekiyoruz e, üç takım içinde. Onun için bildirimleri açın ki videolardan haberiniz olsun. Videoyu da ileri sarmadan izleyin ki e, bunun bize katkısı çok. Şimdi nereden başlayalım, nereden başlayalım, nereden başlayalım? Şöyle bakıyorum. Evet, tamam. Klasik bir oyun. Klasik Fernando, Fernando Santos oyunu. Hiç keyif vermedi. Ee, taraftara da muhtemelen keyif vermedi. Birkaç hafta önce oradaydım. Yani insanlar birbirlerini dürtüyorlar maçta. Fernando Santos abi, amca artık her neyse dede. İnsanlar ayağa kalkıp oturarak maç izlememek için birbirlerini dürtüyorlar. O kadar hevessizler ki yani onlara bir heyecan yaşatacak çok az şey var maç içerisinde. Biri SEMİH ve, ve, e, birkaç hafta öncesine kadar Semih'ten başka hiç kimse yoktu.
Şimdi Ernest Muçi geldi. Gayet de e, çok beğendim. Yani Kruse'nin Fenerbahçe'ye ilk geldiği zamanki gibi inşallah ona uygun bir oyun bulabilir Beşiktaş. E, ve Muçi ile alakalı güzel senaryolar bekliyor bana göre. Hem maddi hem manevi e, olarak Beşiktaş'a onu söyleyebilirim. Resmen uykumuz geldi yani maçı izlerken. Ya bize bunu yapma hocam ya. Ya ben benim anlayamadığım noktalardan biri şu bak. Neden Cenk kanatta ve önünde Semih oynuyor? Yani Semih e, normalde forvettir. Yani eski deyimiyle bir forvettir Semih. Santrafor değildir ama santrafor da oynamaya başladı. Ya ben geçen hafta da aynı şeyi söyledim. Bu hafta da aynı şeyi söylüyorum. Şimdi yarın akşam teknik analizde yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bıkana kadar söyleyeceğim. Bıktıracağım yani sizi. Bakın bu arkadaş fizik olarak çok kuvvetli. Topla beraber gidebiliyor. Bu arkadaşı hem golü de varken bu arkadaşı kanada atıp Cenk'i bu kadar yormasak mı acaba? Yani Cenk'e en fazla altı pastan çık. altı pastan diyorum. Ceza yayından çık. Geri gelme. Ki bulduğunda atabilesin. Deyin. Sonra bir farkı görün. Yani ben bir bana mı garip geliyor arkadaşlar? Yani takımın santraforu kanatta oynuyor. Takımın kanadı e, santraforda oynuyor. Bir tek bana mı garip geliyor yani? Ben anlayamıyorum bu konuyu. E, Masuaku döndü, hem de güzel döndü. E, gerçekten çok güzel döndü. Ya şöyle e, ben Ali Ece'ye katılıyorum. Az önce Ali Ece'yi izledim. Diyor ki adam, Masuaku'nun önüne Semih'i koyarsanız eğer Semih çift forvete dönebilir. Yani dokuza evrilebilir. Ama siz Masuaku'nun önüne Cenk'i koyduğu zaman olmuyor. Buna katılıyorum. Bu bir. İkincisi Rashica hep aynı şeyleri deniyor. Ee, yani bana göre Tete'den bir farkı kalmadı ki bu çok kötü bir durum. Yani geçen sene şampiyon olmuş bir Galatasaray e, kadrosunda müthiş işler yapan Rashica bugün hep aynı şeyleri deniyor. Ee, hoş gelmiyor yani bana. Keyif vermiyor Rashica'nın oynadığı oyun. Tabii ki de pozisyonlara giriyor. Girecekse zaten yani. Öyle veya böyle her türlü o, e, pozisyonlara girecek. Orta, ortalarından bir tanesi Semih'in dokunuşuyla gol oldu. E, ben çok faydalı olduğunu düşünmüyorum. Yani gerekli, evet, Rashica gerçekten gerekli. Çünkü hem savunma anlamında da bir şeyler yapsın. Yani o kanadı tutmak konusunda e, Onur Bulut'un karşısına doğru düzgün bir rakip çıkmadı. Çıktığı zaman üç birlik oluyorsun işte Fenerbahçe maçında Tadic'in yaptıklarını görüyorsun. Ama e, yani bugün Konya'ya bile bu kadar tedbirli oynamak ben çok anlamıyorum. Yani Konya e, işte Fener'den yedi yemiş. Çok kötü sonuçlar almış. Bu sene iyi gitmiyor. E, işler yolunda gitmiyor. İşte Ziraat'ten aynı şekilde e, dehşet bir şekilde elenmişsin. Yani tedbir alınabilecek bir kadrosu yok Konya'nın.
Ahmet Oğuz diye bir çocuk var. Sürekli televizyona görünmek için can atan bir oyuncu. Almazlar kardeşim seni. Büyük takımlardan kimse transfer etmez seni ya. Almaz kimse seni. Ya o kadar belli oluyorsunuz ki böyle görüyorum yani, anladın mı? Kameraya gözükmek için bir şeyler yapmaya çalıştığını görüyorum işte. Almaz kimse seni. Bunu defalarca söyledim. Galatasaray'ın rakiplerinde de vardı birkaç tane. Öyle e, ya işte kendimizi gösterelim. Efecan'a söyledim mesela. Almaz kardeşim Galatasaray seni. Bir bu göz boyama işini bırakın yani. Genel itibariyle Gençler Birliği Bandırmaspor maçı gündüz daha keyifliydi. Keyif aldım yani. Neden? Çünkü mücadele var. Sen şunu istiyorsun. Rakip bana gelsin. Ben rakibi tutayım. E Semih, Muçi, Rashica. Üçüyle beraber ne yaptım? Yaptım. Ya ben illaki atarım zaten o golü deyip atamıyorsun sonra. Ya bugün attın da atamadığın günler de oldu yani. Ya bu şekilde Avrupa Şampiyonası'na falan çıkarsın işte. Bu adam e, milli takım nasıl şampiyon yapmış? Bu şekilde şampiyon yaparsın. Portekiz'de e, sen oyunculardan onu istemesen bile Portekiz'deki oyuncular zaten o hızlı oyunu oynuyorlar. Çünkü onlar orada e, ligin dinamikleri vardır, anladın mı? Onlar alışkınlar. Sen iste veya isteme o oyunu oynarlar onlar. Ama burada bu savunma oyununu hiç kimse kabul etmez. Onun haricinde Muçi dediğim gibi herkesle anlaşır. Semih'le biraz daha iyi anlaştığını gördük. Bir Beşiktaş'ta şunu fark ettim ben. Yani e, koşu atan oyuncuya bile pas vermeme gibi bir durum var. Adam koşu atıyor. Özellikle Semih defalarca koşu gösterdi. En az yirmi defa koşu gösterdi oyundan çıkana kadar. Atmıyorsunuz abi pası. Yani Al-Musrati Gedson ikilisi e, çok sağlam bir ikili. Bu orta sahaya geçmek gerçekten çok zor. E, Musrati'nin de geldiğinden beri yani pas kalitesini ne kadar gösterdiği, işin rengi komple değişti orada. Ama e, hala işin hücum tarafının sadece Gedson'a bırakılmış olması geçiş anlamında çok sıkıntı. Yani Gedson'a çözüm bulduğunuz zaman Fener, e, Fenerbahçe'nin Rize deplasmanında ikinci yarıda yaptığı gibi sürekli uzun mu deneyeceksiniz? Yani bir takımın sadece hücum aksiyonu, hücum anlayışı sadece uzun atmak olamaz yani. Bir pasta çıkmayı deneyip, pasta çıkmayı denediği birkaç tane pozisyon oldu. Mesela ilk yarıda bir pozisyon oldu. Ee, Gedson aldı Mert'ten. Ee, o Masuaku'ya verdi. Masuaku'nun ortası kornere çıktı. Rakip oyuncu dokundu. Kornere çıktı. Yani pas çevirelim işte yedi sekiz pas on pas yapalım üst üste örgülü bir şekilde gidelim kaleye falan, bunların hiçbiri yok. Yani bütün ben şu an Beşiktaş'ın hiçbir şekilde hücum oyunu çalıştığını düşünmüyorum. İnanmıyorum yani buna. Ya bu şekilde Avrupa şampiyonu olursun işte. Ama bu şekilde ne taraftarı memnun edebilirsin, ne oyunculara, oyuncuların performanslarını, gerçek performanslarını ortaya çıkarabilirsin, ne de sezon sonunda burada kalabilirsin. Onu da sana net olarak söyleyeyim. Kalamazsın yani burada. Sportif direktörün zaten gidici.
Ya Feyyaz Uçar'a ayrıyeten bir geleceğim de. Yani çünkü gereğini artık anlatması gerekiyor. Diyecek ki bak hocam bu oyunla seni çok da sevsek, aşık da olsak değil Avrupa Şampiyonası, e, Dünya Kupası'nı kazanmış hoca bile olsan seni burada tutmazlar abi. Taraftar müsaade etmez, aşağı inerler. Taraftar senin bu oyununu eğer bir dahaki sene de görürse, tabii bir dahaki sene Fernando Santos'u görecek miyiz bilmiyorum. Bana göre kesinlikle görmeyeceğiz bu arada. Yani Feyyaz Uçar'la beraber ikisi de ayrılır. Yani Beşiktaş'a uygun bir teknik direktör. Beşiktaş'ın nasıl oynaması gerektiğini bilen bir teknik direktör ve e, camiayı bir tutacak, taraftarı idare edebilecek, e, yönetimi idare edebilecek, teknik direktörle arayı iyi tutacak, her şeyi aynı anda yapabilecek genç ve dinamik birine ihtiyacımız var. E, artık sizden geçmiş. Yani Feyyaz Uçar. Geçen e, bir videoda söylemiştim işte Feyyaz Uçar'dan ne istedim falan diyenler olmuş. Buyurun işte. Yani taraftar taraftar birbirlerine giriyorlar yani maç içerisinde. Sahada. Gördüm, kendi gözlerimle gördüm. Beşiktaş tribününde biri kale arkasında, diğeri benim olduğum maraton tribününde iki tane tartışma çıktı. Taraftar taraftar birbirine girdi. Bir diğer konu Emirhan Delipaş. Delibaş. Delipaş ne ya? Delibaş. Şimdi bu arkadaş e, Tinder'da hesabı varmış galiba. E, bir kamerada, kameranın olduğu yerde Beşiktaş forması gözüküyormuş sanırım. Görmedim. Sadece okuduğumdan yola çıkarak söylüyorum. Yanlışsa eğer yorumlara yazın, beni düzeltin. Yorumlar e, eğer bildiğim gibi değilse, şu an söyleyeceğim gibi değilse eğer özür dilerim. Hem Emirhan'dan, hem Beşiktaş'tan, hem Beşiktaş taraftarından hepinizden özür dilerim. Ama benim anladığım Tinder'da e, kamera açıkken işte kadrajın içinde bir yerde bir Beşiktaş forması varmış. E, Tinder'da benim de hesabım olabilir. Yok da hiç kullanmadım bu arada. Ve ben bir Fenerbahçe taraftarıyım. Düşünün ki ben Fenerbahçe'nin oyuncusuyum, değil mi? Benim kolumda da Fenerbahçe yazıyor bu arada, kocaman. Şöyle bakabilirsiniz. Kocaman Fenerbahçe yazıyor. Şimdi bu göründüğü zaman vay Fenerbahçe taraftarı işte Tinder'da affedersiniz ee, karşı cins mi kovalıyor mu oluyor? Arkadaşlar bu ülkenin ya doksan milyonluk ülkeyiz. üç, üçte biri Fenerbahçeli, üçte biri Galatasaraylı, üçte biri Beşiktaşlı. Herkes de çok da bağlı yani bu arada takımlarına. Çok mu önemli yani? Olabilir genç bir kardeşimiz. Bu arkadaş kaç yaşında? Şöyle bir bakmak istiyorum. Ama benim anlayamadığım konu yani burada Feyyaz Uçar'a bir iş düşüyor. Feyyaz Uçar'ın bu işleri çözmesi gerekiyor. Ee, şöyle bir bakmak istiyorum hemen. Kaç yaşında bu arkadaş? Çok genç muhtemelen.
Evet, internetimiz de hızdan ölüyor şu an. Yani demek istediğim şey bunların e, çok kolay çözülmesi gerekiyor. Bu arkadaş yirmi bir yaşında bir arkadaş, solak bir arkadaş. Yani profesyonel sözleşmesi varsa zaten e, öyle veya böyle oynatacaksın. Solaksa eğer potansiyeli çok yüksek demektir. Solak bir orta saha bir çocuk. Demir Ege nasıl oynuyor görüyoruz yani. Çok mu önemli Tinder'da e, bir şeylerinin olması? Bana göre hiçbir şey ifade etmiyor. Ve bunu çözebilecek biri varsa eğer bu da Feyyaz Uçar'dır. Bunu çözeceksin sen. Yani diyeceksin ki bak kardeşim senin bu yaptığın iş yanlış. Ki sizi ne kadar ilgilendirir orası da ayrı konu da. Senin bu yaptığın iş yanlış. O yüzden bir daha böyle şeyler görmeyelim deyip sen futboluna dön, okulunu okuyorsan derslerine odaklan. Senin demen gerekiyor bunu. Ama geçen videoda da söylediğim gibi bu işler beIN Spor'da yorum yapmaya benzemiyor. Yani sen şu an Beşiktaş'ta sportif direktör, bir sportif direktörün yapması gerekenleri yapabilecek bir donanımda olduğunu düşünmüyorum ben. Sen yorum yapacaksın. Böyle cenaze evindeymiş gibi oturacaksın beIN Spor'da masada. Takım elbise, kravat. Şık bir şekilde giyineceksin. Yorumunu yapıp evine döneceksin. Senin e, alanın değil burası. Ernest Muçi'nin açıklaması: taraftar bizi iten güç. Bugün de bunu hissettirdiler demiş. Tek bir yerde oynamaktan ziyade faydalı olabileceğim her yerde, her pozisyonda oynayabilirim. Sahada olduğum sürece hücum fırsatlarını yaratmak istiyorum. Önemli olan takıma katkı verebilmek demiş. Şahane oynadı bugün. Ama e, biraz daha yani belli bir bölgeye sıkıştırmak yerine Ernest Muçi'yi serbest oynatmak gerektiğini düşünüyorum. Yani biraz daha inisiyatifleri onun eline bırakırsanız saha içerisinde daha etkili olabilir. Yarın teknik analizde e, Muçi'nin neler yaptığını daha iyi konuşacağız. E, en azından görsel bir şekilde anlattığımız zaman benim de çok hoşuma gidiyor. E, bu yüzden dediğim gibi arkadaşlar bildirimleri açın. Videoya hepinizi bekliyorum. E, şöyle bir like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Destekleriniz bizim için çok önemli diyelim ve abone olmayı unutmayın kanalımıza. Hepinize iyi akşamlar.